Efendim herkese yeniden merhaba. Rus ordusunun Donetsk'in Bahmut e, kenti üzerinde sağladığı baskı ve e, o bölgede yaşanılan gelişmeler Ukrayna Savaşı'nın yeni senaryolarının da öne çıkmasına neden oluyor. Öncelikle bazı detayları Bahmut'tan sizlere aktarayım. Esasında yaklaşık özellikle son bir aydır Ukrayna ordusunun bir buçuk aydır diyelim çok sıkıştığı bir bölge idi. Hatta Amerika Birleşik Devletleri Genelkurmay Başkanı Mark Milley e, Polonya sınırında görüştüğü e, Reznikov'a, yani Ukraynalı muhatabına, niçin bu kadar kayıp veriyorsunuz, bir an önce oradan çekilin, başka işlere bakalım yönünde açıklamalar da yapmıştı. Fakat sonradan anladığımız kadarıyla Ukraynalı kurmaylar o bölgede Rusların bir Pirus zaferi kazanmasını e, öngörmüşler. Yani o kadar çok büyük kayıplar verdiler ki savaşı kaz- yani e, kazandıklarına sevinemeyecek bir hale gelmiş oldular. Peki bu arada Ukrayna ne yaptı? İşte detaylara yavaş yavaş ulaşıyoruz. Tabii e, öyle bir e, savaşın, öyle bir cephenin içinde bir gazeteci olarak bulunmak çok zor. Yani e, zaten giremezsiniz de. Fakat kaynaklar, çeşitli araştırmalar bazı ilginç ipuçları veriyor Bahmut'la ilgili ve sonrasıyla ilgili. O da şu. Mesela Ukrayna'nın Bahmut'tan çekilme sürecinin bir ay önce başladığı ortaya çıktı. Yani Ukrayna ordusu sistemli bir biçimde, Richard öyle bir şeydir. Yani Richard zoru görünce kaçma değildir. Stratejik bir e, teknik e, kimlikle askerin yerini kaydırmaktan ibarettir Richard. Richard dediğin şey odur yani. Öbürü zaten silahı bırakıp kaçmak gibi bir şey olur ki onu en son iki bin on dört yılında Musul'u ele geçiren DAEŞ asker e, milislerinin veya teröristlerinin karşısında Iraklı askerlerde görmüştük. O kaçmaydı. Şimdi anladığım kadarıyla Ukrayna ordusu bu gelişmeyi fark ettiği için Ruslara ne kadar çok zarar verdirerek çekilirimin hesabını yapmış. Bir ay önce tüm iyi savaş kabiliyetine sahip e, yabancı lejyonerleri önce çekmişler bölgeden. Orada çok sayıda yabancı lejyoner görev yapıyordu altı aydan beri. Onları ilk çekmişler. Yani orada da e, Yabancı lejyoner deyince yine eski Sovyet e, coğrafyasından Rusya ile meselesi olan e, unsurlar. Mesela Kırım Tatarları, Abazalar, e, çünkü Abazaların bir kısmı da ülkelerinin Rusya'nın işgali altında olduğuna inanıyor. Gürcüler ve Kadirov'a karşı Çeçen e, savaşçılar bir süre altı aydan son bir aya kadar o bölgede Ruslarla e, korakor savaştılar. İlk önce onları çekmişler. Sonra sarı pazubentli e, askerleri var Ukrayna'nın. Onlar en iyi eğitim almış Özel Kuvvetler Komutanlığı'na bağlı askerler. Sarı pazubent kullanıyor. Onlar tam şey savaş makinesi. Öyle diyelim. Onları da çekmişler. Yani onlar da çekilmiş. Şehrin merkezinde daha çok yeşil pazubent taşıyan e, genç ve orta yaşlı. Şöyle, bunlar e, rezerv ama rezerv gönüllü rezervler. Yani e, sen bir Ukrayna vatandaşısın, yaşın on dokuz yirmi, e, annen ölmüş, babana bir şey olmuş, kafana bomba düşmüş. Yani artık e, ben bu memleket için öleceğim, başka da çarem kalmadı falan gibi düşünenlerin oluşturduğu birlikler var. Yeşil pazubentli. Bunlar eğitimleri çok yüksek değil. E, temel eğitim alıyorlar. Hafif silahlarla donatılıyorlar ama çok iş görüyorlar. Kalabalık olarak görev yaptıkları için çok iş görüyorlar. İşte bu e, özellikle son bir buçuk aydır e, çok yetişmiş, çok güçlü Rus birlikleri karşısında bu kadar iyi direnen grup bunlar. Bir de ben yaştakiler falan da var. Yani böyle altmış yaşında adam giymiş üniformayı falan, benim artık bundan sonra vatanıma bir can borcum var deyip gelmiş oraya. Bir de onlar bunlar. Yeşil. Yeşil pazubentler. Çok enteresan. Onlar bayağı iyi iş çıkarmışlar ama. Yani çok iyi savaşmışlar ve Ruslar habire işte en son Zelenski'ye çağrıda bulundu Prigojin. Artık yeter, bunlar ölecek hepsi. Bir iki günlük ömürleri kaldı, bari çek bunları falan. Onun nemesinin nedeni karşısındaki genç veya orta yaşlı grubun yaşayıp yapışamaması değil. Bunlar habire zarar veriyor kendi birliklerine. Habire adam öldürüyorlar. Ve e, böyle bir e, durumla karşı karşıyayız. Ve e, esasında bu yeşil pazubentlilerin bir başka grubu da e, şehrin dışında yerleşmiş olan sarı pazubentlilerle birlikte Rusların geniş kuşatma yapmasını engellemiş. Dar kuşatma içinde geliyor Ruslar. Yani e, banliyölerden dar bir kuşatma içinde gelmek zorunda kalmışlar. Bütün bunlar Bahmut Savaşı'nın başka detayları. Peki Bunun devamı ne? Bunun devamı e, Amerikalı kurmaylarla Ukraynalı kurmayların üzerinde günlerdir, haftalardır çalıştıkları ilkbahar taarruzu. Bahmut'ta Rus ordusunu iyi kötü durdurup oyalamak devam edecek. Devamında Lupiansk, e, Chasiv Riv, e, işte Avdiivka, e, ne bileyim ben Liman, bu bölgelerde kademe kademe daha çok savaş anlatacağız. Yani Doğu cephesi. Çünkü hedef Doğu cephesinde Rusya'ya mümkün mertebe personel ve zırhlı araç açısından çok büyük kayıplar verdirmek. O yüzden böyle arka arkaya şöyle arka arkaya geriye doğru e, Ukraynalılar birbirinin içine geçmiş savunma hatları oluşturmuş durumdalar. Yani Rus ilerleyecek belki on kilometre ama kilometre başına kaç kişinin kaybedeceği belli değil. O kadar yani. Öyle bir durum. Bunu planlıyorlar. Niye? Çünkü Kırım'ı hedef alacaklar. Kırım'ı hedef alacaklar. Ve e, esasında e, şu anda Batı'nın bu bahar, ilkbahar e, taarruzu öncesindeki ana problemlerinden biri Rusya'nın savunma sanayindeki üretimini yükseltmiş olması. Onu da söyleyeyim. Yani bunu herkesten duyamazsınız. Gerçekten yükselttiler ve e, çok büyük cezalar getirdiler savunma sanayindeki üretimin yavaş veya kontratlara uymaması halinde. Neredeyse asacaklar adamları. Böyle bir e, durum var. Ama NATO'da iki ana noktada strateji değişikliği yaptı bu çerçevede. Bir, Kiev'e uzun menzilli füze sistemleri veriyor. İki, e, Amerikan Dışişleri Bakanlığı politik ilişkilerden sorumlu bakan yardımcısı Nuland'ın açıkça ifade ettiği Kırım'ın tamamının kurtarılması için Ukrayna taarruzu planı hazırlanıyor. Sonuna ne demişti kadın? Sonuna kadar Ukrayna'yı desteklemekte kararlıyız. Ukrayna işgal altındaki bütün topraklarının kurtuluşu için savaşıyor. Kendilerini tüm topraklarını geri almaları için gerekli taarruzda destekliyoruz. Kırım mutlaka ama mutlaka o askerlerden arındırılmalıdır dedi.
Şimdi Pentagon, Nuland'ın Dışişleri Bakanlığı'ndan Nuland'ın bu sözlerini çekinceli karşıladı. Yani e, niye çekinceli karşılıyor? Çünkü Pentagon'un şöyle bir kaygısı var. Bu tür açıklamalar ve bu tür planlar Rusya'nın NATO'nu Ukrayna'ya silah sevkiyat, lojistik destek rotalarını vurmasını ve sonuçta bir NATO-Rusya çatışmasının çıkmasına neden olabilir. Bundan korkuyor Pentagon ve hatta özellikle de bu Kırım taarruzu planında Polonya ve Romanya'nın kesin Rusya tarafından vurulabileceğini öngörüyor. Fakat enteresan bir şey oldu. İşte son olarak dört yüz milyon dolarlık bir açıklama da yaptı Amerika Dışişleri Bakanlığı, yeni askeri yardım. Ee, ve bu yeni askeri yardımda uzun menzilli roketler, HIMARS, doğrudan saldırı füze sistemleri JADAM ve e, karadan küçük kalibre yüksek parça tesiri roket sistemleri G L D S B sistemleri var. Bu Biden'ın Kırım'a taarruzu onayladığı anlamına geliyor. Yani Nuland gibi Dışişleri Bakanlığı'nın Şahin kanadında yer alanların e, sözünün daha çok geçtiğini, Pentagon'un ya bu işlerin içinden bir üçüncü Dünya Harbi çıkarsa nasıl mukabele ederiz diye düşüncelerinin biraz arka planda kaldığı yönünde e, bir e, bilgi var. Bunun devamının ne olduğunu da söyleyeyim, ona göre takip edersiniz. Ben de o güne göre takip edeceğim. Şu an için Batı savaş uçakları meselesi kapanmış gözüküyor. Amerika bu işi böyle kapattırdı. F on altılar işte verilmeyecek falan. Ama yarın bir gün Mayıs ayına doğru Amerika Birleşik Devletleri ben F on altıları vereceğim ama bunları kim kullanacak kardeşim, bu kadar kısa zamanda pilot mu yetiştireceğiz falan demeye başlarsa bilin ki paralı lejyoner Amerikalı ve batılı pilotların, özel pilotların kullanımında bir Batı savaş uçaklarından oluşmuş hava kuvveti Ukrayna'ya teslim edilecek demektir. Onların gelmesi, çünkü onlarsız o taarruz olmuyor askeri teknik açıdan. Onların gelmesi demek Kırım'a saldırı, Kırım'daki gelişme üçüncü Dünya Savaşı olacak mı olmayacak mı demektir. Çok kritik bir dört aya girdik. Hadi bakalım. Hoşça kalın.